Hikayemi başlatan başkandır. Ankara'ya bu tesisi yaparak ekmek kapımızı açan ve Türk futboluna futbolcu yetiştiren büyük başkandı. Unutmayacağız. Onun için her zaman kalbimizde yaşayacak.
İlhan Cavcav büyük başkan ve daha büyük adam.
Hem büyük insan, hem büyük bir başkan, hem büyük bir baba.
Efsane başkanımız. Bu kulüp onun sayesinde böyle bir köklü kulüp oldu.
Buralar varsa İlhan Başkanımız sayesinde var. Bizler varsak İlhan Başkan'ın sayesinde buradayız. Benim olduğu gibi tüm Türkiye'nin de babasıdır İlhan Cavcav.
Camia olarak çok üzgünüz. Biz başkanımızı değil babamızı kaybettik.
Cavcav sabah benim Gençlerbirliği'ne transfer olacağım gün sabah saat 7.30 falan da beni aradı. Bir tane Türk numarası aradı, yani daha numara kayıtlı değildi tabii. Annem getiriyor, diyor ki Vedat diyor bir Türk numarası var diyor, seni istiyor diyor. Ben de alo diyorum, bana Arnavutça şey diyor, siyah emir diyor yani işte nasılsın iyi misin diyor. Şimdi ben de tanımadığım için diyor sesi falan, dedim ki siz kimsiniz dedim. Diyor ben bu kadar biliyorum dedi bana. Ben de ondan sonra sabah erken zaten uykum kaçmış. <laughs> Dedim ki ya sen kimsin falan, böyle bayağı bir şey yaptım. Ben İlhan Başkan dedi, hayırlı olsun. Sonra hemen bir diklendim böyle ben yatakta. Böyle bir tatlı bir anım oldu.
Büyük başkan, üstelik herkes için baba gibiydi. Mekan cennet olsun.
Bu kulüpteki herkes için bence baba gibi biriydi yani. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzgünüz. Mekanı cennet olsun. Yani Gençlerbirliği deyince Cavcav, İlhan Cavcav ve baba denirdi yani.
İlhan Cavcav başkanımızın vefatından sonraki ilk transferim. Daha önceki dönemde de transferimde aracı olmuştu, yani emeği geçmişti. Kendisini ziyaret etmiştik babamla. İlhan Cavcav'ı o zaman gördüğümde mükemmel bir işine olan sevgisini hatırlıyorum. Sürekli telefonla konuşuyordu, onu hatırlıyorum. Çok güzel bir insandı. Allah rahmet eylesin.